Taif dönüşü cinleri karşısına çıkarıyor Cenab-ı Hak ve onlara İslamiyet'i tebliğ ediyor. Bir kısmı inanıyor, bir kısmı inanmıyor. Daha yoldayken Taif dönüşü. Ve onlarla şöyle anlaşıyor. Gidelim Mekke'ye, sizinle tekrar falan yerde buluşalım diyor. Tam şu bölgede, aslında şu binanın arkasında mescidin yapıldığı yer, bir tepeymiş zamanlarda orası. Orada buluşmak için e, Mekke'ye geliyor. Abdullah İbni Mesud'u da yanına alarak buraya getiriyor bir akşam vakti. Kendisi tepeye çıkacak ama Abdullah İbni Mesud'a diyor sen burada duracaksın. Etrafını böyle bir e, a, çubukla, asa ile daire çiziyor.
Daire.
Ne duyarsan duy, buradan çıkmayacaksın diyor. Yani değişik sesler duyabilirsin. Şu an bir cin alemine geçeceğim. Yani sen diyor ne duyarsan duy ama bu daireden dışarıya çıkma diyor. O da tamam ya Resulallah diyor. Çıkıyor tepede, yine o buluşma noktasında onlarla konuşuyor. İslamiyet'i anlatıyor. İnananlar oluyor. Yine bir kısmı inanmıyor. O İslamiyet'i tebliğin neticesinde aralarında şeye başlıyorlar. Biraz münakaşa, kavga, gürültü derken iş biraz uzuyor. Gelmeyince Abdullah İbni Mesud telaşa düşüyor. Yani acaba ne oldu, ama bir emir verildi. Buradan dışarı çıkmayacaksın. Çıkayım çıkmayayım derken neyse diyor, ben Efendimizin sözünü dinleyeyim diyor. Hakikaten oradan dışarıya çıkmıyor. Bir müddet sonra Peygamber Efendimiz geliyor. Diyor ki ya Resulallah iyi misin diyor. İyiyim iyiyim diyor. Ha, ondan sonra rahatlıyor. Ne oldu diyor. Ben diyor çok telaşlandım çünkü sesler duydum diyor. Garip garip sesler duydum. Diyor ki o sesleri sen de duydun mu diyor. Evet ya Resulallah duydum diyor. İşte kısaca böyle cereyan ediyor ve onun anı sıra da oraya bir mescit yapılmış. Yani cin olayı da Kur'an'da anlatılıyor. Ahkaf suresinin sonlarında e, biz hani cin suresi de var bununla ilgili. Biz acayip bir Kur'an işittik deyip bir kısmı inanıyor ama tabii ki inanmayanlar da var. Son olarak o cinlerin de Nusaybin, yani Mardin'in Nusaybin e, tarafından onlarla tanışırken soruyor cinlere, siz neredensiniz diyor. Biz diyor Anadolu toprakları olan Mardin'in Nusaybin, tabi Mardin demiyor o zaman da Nusay, hatta o zamanki Nasibin'miş. Yani Nasibin şimdi Nusaybin. Biz Nasibin cinleriyiz diyor. Allahu Teala Nusaybin'i Peygamber Efendimiz'e gösteriyor. Getiriyor o toprağa ve hemen Efendimiz bizim topraklarımıza, Anadolu toprağına özel dua ediyor. Bereket duası yapıyor. Ya Rabbi oranın topraklarını bereketlendir ve rüzgarını bol eyle diye. Yani öyle bir toprakta oturuyoruz ki Efendimizin bizzat gördüğü ve hakkında da e, hayır dua ettiği bir topraktayız. Mevlam kıymet bilmeyi nasip eylesin inşallah. Peki burada kalmış olalım. Biz ziyarete geçeceğiz.